Sevgili izleyenler, ucuz ev projesinde yeni detaylar belli oldu. Dar gelirliler için konutta 3 önemli adım hayata geçirilecek.
Ucuz ev projesinde yeni detaylar belli oldu. Dar gelirli vatandaşların konut sahibi olabilmesi için harekete geçen hükümet 3 önemli adımı hayata geçirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 13 Eylül'de açıklayacağı Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin yanı sıra 50 bin ofisin konuta dönüşümü ve emlak konut öncülüğünde gayrimenkul firmalarıyla yeni bir kampanya başlatılması için geri sayım sürüyor. Konut projesindeki 3 dev adımın ayrıntıları belli oldu. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Eylül'de açıklanacak yeni sosyal konut projesi kapsamında TOKİ ile 81 ilde inşa edilecek yeni sosyal konut projesinin hazırlığını yaptıklarını kaydetti. Bakan Kurum, 3 adımda yeni konut hamlesi başlığı altında yapılacakları sıralayarak önümüzdeki döneme ilişkin bilgi verdi. Buna göre birinci adımda sosyal konut projesi kapsamında TOKİ eliyle 81 ilde sosyal konutlar inşa edilecek, konut, konut arsası, sanayi siteleri satılacak. Gençlere, emeklilere, şehit yakınlarına, gazilere, engellilere özel kontenjan ayrılacak. Sosyal konutun yanı sıra üretim ve istihdamı artırmak için ülkenin birçok noktasında küçük ve orta ölçekli işletmeler için sanayi tesisleri de inşa edilecek. Dev proje kapsamında İstanbul'da geliri 16 bin, diğer illerde ise 14 bin liranın altında olanlar ev sahibi olabilmek için TOKİ'ye başvuru yapabilecek. Aynı zamanda ev fiyatları ve taksitleri bütçeyi sarsmayacak.